Enver abicim ben buradayım, korkma.
Bahar?
Hoş geldin.
Aa. Kızım, oldu mu bu? Sen bunca telaşının arasında benim evin temizliğiyle mi uğraşıyorsun?
Çok da güzel oldu bence. Hem ne var canım, babamın evini temizlemeyeceğim de kimin evini temizleyeceğim? Ver bakayım sen şunu bana. Geç otur. Ben de seninle bir şey konuşacaktım zaten. Şunu hemen koyup geliyorum. Çocuklarla konuştum, çok sevindiler. Arif'e de sordum, o da çok mutlu olurum dedi. Yani kabul edersen hepimizi çok mutlu edersin.
Hı hı.
Biz Arif'le evlendikten sonra bizimle yaşar mısın Enver abi? Çocuklar da dedeleriyle büyümüş olurlar. Ne kadar güzel olur bir düşünsene. Çok güzel olmaz mı?
Canım benim. Canım kızım. Bahar'cığım, ben evimi kapatamam ki.
Ama ben senin tek başına yaşamanı istemiyorum burada. Lütfen.
Bahar, belki kızarsın şimdi bana ama Şirin geldiği zaman dönebileceği bir evi olduğunu bilmesi lazım. Ya iyileşirse benim onunla bir düzen kurmam gerekecek.
Bu nasıl? İyi mi?
Daha iyice dedi doktoru. İlaçları tesir etmeye başlamış. Yarın ziyaret günü sabahtan onu görmeye gideceğim. Bahar'cığım hadi kapatalım bu konuyu. Ben senin yanında Şirin'den bahsetmeyi sevmiyorum hele senin bu güzel günlerinde.
O zaman evini kapatmazsın. Ama daha çok bizimle kalırsın. Olur mu?
Öyle olur bak.
Hadi ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Hah gülüm gel. Bitti mi işin?
Çocuklar ne yapıyor?
Ay iyiler vallahi. Odalarındalar. Sesleri solukları çıkmıyor. Hadi geç bir kahve yapayım sana. Geç.
Yok kahve içmem de 2 dakika otur.
Ne oldu sana?
Of. Enver abiye üzüldüm bugün ya. Ya adamcağız 3 aydır hastaneye gidip geliyor. Şirin'le uğraşıyor. Biz de hiç sormuyoruz. O da biliyor tabii ki de Şirin'den nefret ettiğimizi. Anlatmıyor bize, içine atıyor. Az önce fark ettim yani bu süreçte ne kadar zorlandığını. Ne kadar tek başına kaldı. Ya ama yani Şirin deyince bile böyle sinirim oynuyor yerinde. Gidiyor her gün oraya. Doktorlarla konuşuyor, Şirin'le uğraşıyor. Kolay değil yani. Of. Ya Şirin'e olan nefretim bak gram azalmadı. Adını duyunca bile sinirim bozuluyor ama Enver abi de böyle görünce içim bir kötü oldu. Ne olursa olsun evladı sonuçta. Bir de hasta evlat. Vallahi bir kötü oldum bugün ya. Çok yalnız bıraktık onu bu derdinde. Hata ettik.
Gülüm. Ben anlıyorum seni anlamasına da. Senin elinden bir şey gelmez. Yani Şirin'in yaptıklarından sonra. O yüzden zorlama kendini. Ama ben şey yaparım. Yani sıkarım dişimi. Arada sorarım babalığa. Bir şey lazım mı? O nasıl falan diye. Yani gayret ederim yardımcı olmak için.
Sağ ol.
Hadi üzme kendini sen. Kahve yapacağım.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.